E, Wolf Team'de ücretsiz hesap nasıl alınır, bulunur bunu göstereceğim. İlk başta taratıcıya YopMail yazıp taratıyoruz arkadaşlar. E, buraya da Joy Game'e giriyoruz. Üye girişi deyip şifremi unuttuğuma tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ben daha önce yapmıştım. Murat'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ya rastgele bir isim yazıyoruz. Mesela Sefa yazalım. Burada yukarıda yazan e-postayı kopyalıyoruz arkadaşlar. E-posta adresi yerine pardon yapıştırıyoruz arkadaşlar. yedi yüz altmış altı yetmiş sekiz. Güvenlik koduna girdikten sonra e, gördüğünüz gibi arkadaşlar şifre hatırlatma işlemleri ile ilgili bilgiler içeren bilgiler e-posta adresinize gönderilmiştir diyor. Yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradaki yazan arkadaşlar kullanıcı adı. Ben şifreyle aynı olması için yapıyorum. Kopyalıyorum. Siz istediğiniz bir şeyle girebilirsiniz şifreye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şifre yenilendi. Giriyoruz arkadaşlar. Şansımıza bakalım nasıl bir hesap denk gelecek. Bakalım. Evet arkadaşlar, açıldı oyun. Herhangi bir sunucuya giriyoruz. Ee, üç yıldızlı bir çar arkadaşlar. Sefa diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boş bir hesap. Daha güzel hesaplar da var arkadaşlar. Ee, ararsanız yani bulunuyor. Rütbesi yüksek olan hesaplar var genellikle. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Ee, ne yazalım? Tubura yazalım mesela. Ee, yok. dokuz mail diyor arkadaşlar. Olmaz.
Eren yazalım. Yok. Arkadaşlar e, şurası kısa, yani yüz falan olmadığı sürece yapmayın yani, kötü hesaplar çıkma ihtimali var. Ha, bazen şans e, yüksek rütbeli hesaplar da çıkıyor. Murat yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kopyalayalım. E, şifremi unuttum. E-posta adresi yapıştır. yedi yüz seksen iki doksan iki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyor onay kodu ve geldi. Kullanıcı adını kopyalıyoruz arkadaşlar. Link var aşağıda. Linke basıyoruz. Yapıştır. Şifre de yenilendi arkadaşlar. Wolf Team'e giriyoruz. Kullanıcı adı şifre aynı olduğu için direkt yapıştırıyorum arkadaşlar. Ben kolaylık olsun diye yapıyorum. İsterseniz siz şifreyi kendinize göre bir şey yapabilirsiniz. Giriyor arkadaşlar. Bakalım bu sefer nasıl bir hesap denk gelecek. Açılıyor arkadaşlar oyun. Son günlerde nedense Wolf Team'e yavaş giriyor arkadaşlar ya. Ben de anlamadım. Sunucuya giriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüksek rütbeli bir çar geldi. Pardon. Profil diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hediye kısmı da iyi bunun. Bakın. Envantere girelim. Genellikle arkadaşlar zaten rütbesi için yapıyorlar böyle hesapları. Sıralamaya falan giriyorlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.